Farketmez ağlasan, gülsen farketmez. Ölsen farketmez, kalsan farketmez. Ben de birini buldum. Onunla mutluyum. Artık benim için ölsen farketmez. Oflaya puflaya ömrümü yedim. Beni mutsuz etmek mi derdin? Kime inandın, kimlere gittin? Benim için ölsen farketmez. Gülersin tabii yaptıklarına. Sen de bunu say sattıklarına. İnanmam ben senin yalanlarına. Benim için ölsen farketmez.